Ula oğlum bu memlekette Türk'ten başka bütün cinsler var ya. Ulan mahallemizde yürüyemiyoruz kardeşim. Sağım hele Somalili, Pakistanlı. Ulan bu memleketin hali ne olacak kardeşim? Getirdiler, doldurdular buraya bu kadar abidik gubidik adamı. Ya biz nerede? Bura Türkiye baba. Lan biz kendi memleketimizde mülteci olduk ya. Vallahi vergi veriyoruz. Onlar bizim verdiğimiz vergiyle burada Kral Faysal gibi yaşıyorlar. Ulan ben bu işten hiçbir şey anlamadım. Vergini vermezsen cezası var. Öbürü diyor ki vergi affı gelsin, paramızı sonra öderiz. Ulan biz enayi miyiz kardeşim? Bu vergiyi ben bu Afganlılar, Suriyeliler, Iraklılar yesin. Baba bir kere önce bu adamların hepsi hain. Tamam mı? Niye hain? Lan biz bunca zaman Türk savaş yapmış da hiçbir zaman kaçmış mıyız lan? Lan bunların cinsi bozuk ya. Bunlar memleketini bırakıp gene ha bak içinde insan olan var, temiz olan yok mu? Var. Ama %70'i kaypak bunların. Iraklı, Suriyeli, ondan sonra Afganlı, Somalili, Pakistanlı, Çibutili. Ondan sonra dayı gel. Sen de konuş. Ya kurban olurum sana. Gel gel yanıma gel, beraber konuşuruz. Dayım da gelsin. Bak dayım kendi memleketinde rahat rahat gezemiyor. Önünü ya Suriyeli kesiyor otobüste. Dayı oturacak, Somalili oturuyor. Dayı ekmek kuyruğuna giriyor, önünde Pakistanlı var. Arkasında Afgan var. Dayı bu memleket bildiğin mülteci kampı lan. Baktığımız yetmiyor, bir de içimize soktular. Ya biz bunlarla ne yapacağız kardeş? Baba oyunuzu bana verin. Ben bütün mültecileri de göndereceğim. Bu memlekette vergisini vermeyen adam bunu satıyor. Vergisini vermiyor. Maliyeci kontrol etmiyor. Makam mevki sahibi kendi cebine dolduruyor.
Siz ne düşünüyorsunuz amca?
Koçum benim, Allah'a emanet ol.
Ben düşündüğüm şudur ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde ciddi ve doğru bir adalet yok.
Dayım çok doğru söylüyor. Adalet olsa bu adamın emekli maaşı şu an 5000 olması lazım.
Adalet yok. Niçin biliyor musun? Bak, vatandaşın 3 tane bilirkişi heyeti var. Raporu bağlanmış. İyi niyete dayalı öteki tarafa dava kazandırıyor. Bu gerçek bir adalet mi?
Aynen öyle.
Değil.
Adalet ne biliyor musun dayı? 600 tane milletvekili senin benim vergimi yiyor kaymağını.
O zaman ne oldu? Bak ne oldu? O zaman vatandaş kendi göbeğini kendisi kesmek zorunda kaldı.
Aynen öyle. Aynen öyle. Dayıma katılıyorum.
Başka bir çare kalmadı burada.
Baba adalet yok. Dayı doğru söylüyor.
Adalet yok.
Niye adalet yok? 600 tane dayı var.
Başta adalet yok.
Yanındaki camiasını zengin ediyor. Bu gariban dayıma da 100 lira zam veriyor. O gariban da torunuma nasıl harçlık veririm diye düşünüyor. Eve kaç ekmek alacağım. Ha, onu da veremiyor.
Veremiyorum ki.
Bayram seyran.
Veremiyorum.
Dümenden bayramda 1000 lira yatırıyor ki bunları sustursun da oy versin diye. Doğru mu dayı?
Öyle? Tabii.
Adalet nerede biliyor musun? Adalet önce insanın içinde olur. 600 tanesi tamam firavunlaşmışlar kardeş.
Kalbinde burada olur, burada. Vicdanda olur, vicdanda.
Heh. Şimdi adam aynen.
Adalet vicdanda olur. Gerçek adalet. O yok. O olmadığı gibi adaletsiz bir milletin hayat damarları kopmuş demektir.
Adalet yok. Hukuk da yok. Doğru söylüyor dayı.
Orada her an için cinayet beklenir.
%100.
Teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Siz de sağ olun.
Ver biraz daha giydirek kardeş, aç. İki daha giydirek aç.
Benden bu kadar. Siz de sağ olun.
Aç.
Allah razı olsun.
Baba koca pandemi dediler. Çek bunları yayınlamazsan vallahi hesabını sorarım. Pandemi pandemi dediler. Dolarınızı bozdurun. Lan bu milletvekilleri nerede dayı? 600 tane milletvekili neredeler? Duyuyorlar mı beni? Hele bir tanesi var, o Kamil neymiş? Asgari ücrette simit yiyecekmişiz de çay içecekmişiz de. Ulan vitaminsiz. Sen acaba hiç simit yedin mi? Nasıl milletvekilisin? Duyuyorsa bir yayınlayın da beni bir bulsun da. 600 tane milletvekili bir tanesini indiniz mi halkın arasına? Gelip bir garibanın hakkını sordular mı? Esnaf ne durumda soran var mı? Hep dümen. 600 tanesi yedi babacığım. Bu memleketi sömürüyorlar. Kafalarına göre kaynatıyorlar. Hepsinin altında son model arabalar. La şu milletin haline bakın kardeşim. Gülen bir tane vatandaş var mı la? Bir bakın ya. Neyse sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Bizim gibi bak bu ülkede 100 milyon nüfus varsa 50 milyonlu kamu çalışanı, işçi, şu bu falan filan az daha aşağı çek kanka. Bunları ayır. Geri kalan 50 milyon bu ülkenin enayisi var. Çalışıyor, vergisini veriyor. Yukarıdakiler de Allah bereket versin. Taş atıp kolum yoruluyor. Ye babam ye, ye babam ye. Buranın öbür tarafı da var. İlahi adalet bir gün gelecek. Lan bu memlekete kardeşim. Şöyle adayı doğru çok, bak dayı çok güzel söylüyor. Adalet nerede biliyor musun? Adalet. Adalet adliyede değil kardeş. Adalet dayısı olanın. Anladın mı? Adalet dayısı olanın. Bir esnaf olarak şikayetçiyim. Yukarıda bunlar, bak yukarıda filler depişiyor, altta çim eziliyor diyorlar ya. Bunlar kafalarına göre orada vur patlasın, çal oynasın. Bir gün meclise girmeye çalış, giremiyor. Lan ben seçtim sizi, beni içeri almıyorsunuz oğlum. Hayırdır lan? Ya mevzular çok derin. O milletvekilini özellikle söylüyorum. O hani simit yiyen falan var ya, ona tavım ben. Onun adını da unuttum. Bunu yayınlayın ha. Simit ne diyor? Günlük şu kadar simit yesinler, ailece geçinsinler diyor ya. Bir otursun da 3,5 lirayla geçinebiliyor mu arkadaşımız, bir görek bakayım. Oturduğun yerden 15-20 almaya benzemez bu işler. Altında araba, iki tane danışman bedavadan. Okula gönder arabayı. Bebeği arabayı almaya okula. Oğlum arabanın yaktığınız mazotları bile haram la size. Hepsinin altında araba. Polis durduramıyor, polis hakaret ediyorlar. Nasıl milletvekili oğlum bu? Ben seçtim bunu ya. Sen benim polisime, sen benim askerime kabadayılık yapamazsın ki. Ben seni milletvekili diye seçtim. Ben arkamda önümde göremiyorum hiçbirini. Sen gördün mü? Kaç tane milletvekili gördün? Gördün mü milletvekili? Ben göremedim dayı. Dümenden seçim ayağına lollik lollik lollik. Seçim dedi mi? Seçim dedi mi buradalar. Kardeşlerim yardım edeceğiz. Ulan mahallenin asfaltı bozuk oğlum. Daha şeye belediye başkanına gücü yetmiyor millet. Bunlar birbirlerine ancak televizyonunda kabadayılık yapanlar. Televizyonun arkasında da el ele kol kola beraber yemek yiyorlar. Kapat kardeş yeter daha bunlar ömrümüzü yedi. Vallahi yayınla. O özellikle simit diyen milletvekili var ya. O kulağıyla duysun. Bir gün 3,5 versinler. Bir geçinsin bakayım bir ay. Bu garibanın asgari ücretle geçinenin hakkını bir yemek neymiş bir görsünler bak.
Teşekkür ederiz abi.
Allah sağ ol.